Bugün konuşmak istediğim film Sanal Ülke. IMDb 10 üzerinden 5.9 puan aldı. Orijinal Artbook'u 4.89 puan almıştı. Yani okuyucuları sevmiş olmasına rağmen filme uyarlandığında izleyicileri yeteri kadar memnun edemedi. Çoğu uyarlama filmde olduğu gibi başka bir platforma çıktığında özünü maalesef ki kaybediyor. Ben Başlat ve Suretler filmlerini sevmiştim, beğenmiştim. Sadece benim gibi izleyicilere önerebileceğimiz bir film. Çünkü kitaba uyarlaması olduğundan dolayı filme aktarılırken bir tempo problemi var. Hem film gereğinden hızlı akıyor hem de bir olmamışlık hali tüm filme yayılmış halde. Oyunculuklar iyi denemez. Görsellik çok güzel olmasına rağmen akış bozduğu için yine filmi geriye atıyor. VR gözlük, ileri teknoloji, insanlığın bir sonraki adımı gibi konuları seviyorsanız izleyebilirsiniz. Benim puanım 6. Bir oyun, film ve bilim kurgu sever olarak filme gönül rahatlığıyla onay veremiyoruz maalesef.